Sizlerle birlikte e, Minecraft oynayacağız.
Ay bu saatteki videonu seveyim senin ben senin ya.
<laughs>
Kapat şunu uyu ya.
Gece çekiyorum arkadaşlar videoyu. Şimdi ben yaratıcıda yapacağım şeyleri yapacağım. Sonra maceraya geçeceğim. Sonra yaratıcıya geçmeyeceğim. Ondan sonra. Öyle bir tane bir şey yapacağım. Ben şu an köy ar- arıyorum. Ben batıyorum. Herhalde bizim adam uçmayı bilmiyor. Yok, uçmayı değil, yüzmeyi bilmiyor. Ya buranın sonu nereye gidiyor acaba ya? En azından tekneden daha hızlıyım. Nereye gidiyor buranın sonu? Oha, sınırsız su. İşte şuraya bir tane kendime ada yapayım, orada yaşayayım ya. Ne diyorsunuz? Yok ya, yok. Ben köy arıyorum. Ya köy.
Bruno!
Bu ne?
Good morning.
Good morning.
Let's brush your teeth.
Brush my teeth?
Ready for breakfast? Let's get dressed.
Lan slime mısın oğlum?
You are so cute.
I am so cute.
Bu nasıl reklam ya? Şöyle. Niye diş macununu ısırıp atıyorsun ağzından? Zaten ısırıyorsun. Yemeği mi beğenmiyorsun? Hmm. Ne komik adamım ya. Dur, orada bir şey var. Aha yine mağara ya. Ben de siyah yün sandım. Bak şuralar nereye gidiyor? Mağara. Hep mağara çıkıyor ya önüme.
Durmak yok hadi. Sadece bir tane köy istiyorum ya. Nedir o yapamam, ölürüm. Hızlanayım ya. Koşayım. Bak bak ne kadar hızlı gidiyorum. Bak güneş batıyor. Diğer yer nereye gidiyor? Ya arkadaş kendi köyümü ben mi yapayım ya? Kendim mi yapayım?
Selim hadi yat artık oğlum. Hadi evladım. Sinan yatmış hadi.
Ya sadece bir köy ya. Yok bu daha ne? Dağının üstüne yapayım mı? Sadece bir köy ya. Full deniz var. Hiç köy yok ki. Bir sürü bu adada da bir sürü koyun varmış ya. Bu adayı yapabilirim ha. Sınırsız yemek kaynağı. O ada buldum. Burası ada değil şey şehir. Merhaba inek. Yok adaymış. Burası neresi? Lan burası nere? Heh. Güzeldi. Orada bir yer var. Koş. Bir yer değil ya. Köy istiyorum ya. Köy. Dur havaya yapayım da kimse gelmesin. Korunaklı bir yer yapacağım. Amacım korunaklı bir yer. Alayım şunu.
Şöyle.
Good.
Neyse ya. Hadi atlayayım. Bir de şundan alayım. Aa, balık. Ya bak şunlardan nefret ediyorum ya, şu zombilerden. Su altı zombisi. Kır. Bak benziyorlar. Kendi köyümü buraya yaparım. Cennet gibi bloklar ya. Büyük yapmam lazım. Çünkü köy. Köylüler ekleyeceğiz bir de. Ticaret falan yaparız. Benim komutlarla hiçbir il- ilgim yok. Dur biraz daha uzun yapayım. Şu an çok sıkılıyorum bunu yaparken. Dikdörtgen yapacağım. Burayı daha uzun yapacağım.
Dikdörtgen oldu bile. Biraz daha uz- uzun yapayım. Ora oraya da uzun yapacağım. Bir tane sonucu da benim
Oğlum niye bot diyorsunuz da bana? Oyunu yeni indirdim diye. Ha bak kuleye vuruyorum.
karşıma da hep bu reklam çıkıyor ya.
Yani yeni indirdik diye hemen bot diyorlar. Yayın açıyoruz.
Sensin bot lan. Bize, bize niye bot diyorsun? Sensin bot. Artık ben bile katıldım ya. Bu dikdörtgen değil. Daha uzun oldu dikdörtgenden. Şurayı uzatayım birazcık da. Yeterince uzadı mı burası? Sonra değişik bir blokla kaplayalım. Tamam, dikdörtgen oldu. Hayır. Son anda kurtuldum.
Dur. Niye gece olmuyor bu arada ya? Oldu mu? Sonra full, sonra bir tane blokla kaplayayım. Doğaya geleyim. Sonra şu blokla kaplayacağım. Şu. Bu. Güzel mi? Güzel güzel. Çimene de uyuyor. Aynı bak. Bak. Aynı bak şu videoya benziyor. Onun turuncu versiyonu benziyor. Kalkanı çektim yanlışlıkla. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Hadi bay bay görüşürüz. Ben yapayım. Hadi bay bay görüşürüz. Ben uyuyacağım. Görüşürüz.